Dokunamazsın diyor. Patlar çocuğum patlar, bak tehlike var diyor. Devam etseydi ya, müzik güzeldi. Tamam, kuralı kaldıramıyoruz. Gitmeye çalışayım. Aa! Sen bir uzakta dur, ötede dur bir. Dur, durum karışık. <laughs> Koruyor da ha. Rakiple aramız aslında kötü değil o kadar. Şunların ağızlarını kapatırsak kapatmamız lazım gibi bir şey ama buna yetişemeyiz. Konuşmayı deneyeyim. Merhaba Sara abi, çok tatlısınız. Güzellikten anlamıyorlar. Okey. Bu tarafa gideceğiz. Bunlar ne? Yine boyum hiçbir yere oyunda bile boyum yetmiyor hiçbir yere ya. Bakalım yiyince ne oluyor? Aa, çoğaldım. Güzel. Hah, böyle gidemiyor muyum diğer tarafa?
Çoğalamıyoruz. Şu kırmızı meyveyi yiyelim. Yani bunun şunu yiyelim. Yeşil ne yapıyor? Topiş oldum. <laughs> Şu sarı kısmı bir şey yapayım. Bu ne yapıyor? Aha, örümcek oldum. Bir saniye. Mesela şunların... Heh! Bana bir örümcek daha lazım. Dur bizim çocuğa da yedirelim bundan ya. Sarı mıydı? Sarı meyve miydi? Bir daha. Heh, düştü. Yedirebiliyor muyum ona? Güzel. Tamam. Kendime bir daha yapmam gerekiyor muhtemelen. Nice. Bakalım çözecek mi bu? Çünkü oradakilerin bir susması lazım bence. Bakalım yetecek mi? Evet bak. Oha. Ben de böyle horluyorum. <laughs> Hadi al. Bu arada arkamda kiraz. Hayır ya. Güzel, geçtik. <laughs> Aa, oyun oynuyor bizle. Versene ya. Senin havanı söndürürüm. Gerçekten şeref yoksun ya. Şşş. Aldım vallahi. Ama hüzün şov. Tamam, şu tepesine bir vurmaya çalışalım. Ver ulan kirazımı. Aa, yeter ama ya. Kırdım. <laughs> Aa! Nereden aldık kirazı? Aa, daha büyüğü. Sattı hemen bak şeref yoksunu. Hemen. Ben de az şerefsiz değilmişim ha. Ya. Bak bu akıllı. Aa, beni kurtarıyor. Parça parçayız ama. Çok güzel sövmüyor mu? Şapka şapka şapka. Şapkasız çıkmam abi. Şapkamı ver. Şeref yoksunu. Yakışmadı. Gel annem gel. Ne oldu sen beni mi özledin? Gel bakalım. Ne yapacağız şimdi? Hayda Angry Birds. Tutturamadık. Olmuyor. Annem nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapalım. Çok yakına düştü. Tamam, bir şeyler yaptık. Bir daha yapalım. Aa. Şu tepeye tutturamadık. Kendine iyi bak ben. Evet, doğru bir şeyler yapıyoruz bence. Ki yeni şeyler geliyor. He.
Yaptık galiba. Az Angry Birds oynamadık. Angry Birds. Abi Munch'ın niye çığlığı var <laughs> orada? Bihter çok mu ilgini çekti? Çok sinirliyiz ya. <laughs> Gereksiz sinirliyiz yine. Bu ne? Ha, buna vurunca mı olacak? Hadi bakalım. Evet. Yendik. Ya yapay zeka bizi dövüyor yine. Ne oldu? Demin anlaşmaya başlamıştınız. Al bak. Gitti. Kiraz gitti yine. Hadi bakalım.
Abi hayır. Abi hayır, çok yanlış oldu. <laughs> Çok saçma. Hüzün şov. Şapkaya göre ortam değişiyor. Aa, mantar yaladık, hadi bakalım. Mantar yalamak iyi bir fikir değildi. Şuna basalım. Bir konuşalım bakalım, belki verir.
Canım yandı. Evet. Bu şapkadan bize bir şey gelmeyecek bence. Şunu takalım. Ha iyi, yerde işte. Bakayım, belki verir. Konuşalım. Ben bir almaya çalışayım. Kendi şapkamızı bir takalım. Aa. <laughs> Şey biliyorum, dur bakalım işeyince belki bir şeyler değişir. Diğer şapkaları takıp işemeyi deneyeceğim. Bir saniye bakalım. Vermiyor çünkü. Şunu takalım. Şimdi işeyelim. Mantar işeyelim.
Olmadı. Kaktüsü de işleyeceğim. Hayır. Yani işemeli sıçmalı bir bölüm beklemiyordum böyle. Neden içmiyorsun ya? Çok ilginç. Demek ki buradaki görevi tamamladık. Yani işememiz gereken bir yere işledik herhalde. Diğer şapkayı deneyeyim. Şunu. Sen niye bunu bu kadar tekme falan atıyorsun ya? No. Bu şapkayla olacak iş değil demek ki. Belli ki değil. Evet, sağdaki butona bakmadım ama o şey, onun bir işe yaradığını sanmıyorum. Ötekinde de denemedim. Dur bir bakalım. Şunda da bir deneyelim. Bunda direkt yok. İyi bir fikir değildi.
Tamam. Oral dönemi daha geçememiş. Her şeyi yalıyor hakikaten karakter. Şeref yoksun. Çok şerefsiz ya bu. Ne oluyor? Ya ne oluyor? Kaos. Gitti yine kiraz.